Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda bisikletin vites telini ve vites kablosunu değiştireceğiz arkadaşlar. Parçalı bir sistem. Kendimiz yapacağız. Hazır bir kablo değil gördüğünüz gibi. Tek tek keserek ayarlayacağız. Baradina'nın vites telini aldım arkadaşlar. Teflon kaplama. Paslanmaya ve korozyona karşı dayanıklı. Bir deneyeyim dedim. Oldukça pahalı. Ortalama 75 TL fiyatı. Siz bundan almak zorunda değilsiniz. Merak ettim, bir deneyeyim dedim. İlerleyen zamanda deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Normalde vites telleri çok daha uygun olabiliyor. Şimdi isterseniz gelin işlemlerimize adım adım başlayalım. İlk olarak işleme başlamadan önce ön vitesimizi en küçük dişliye getiriyoruz. Yani küçük konuma getiriyoruz arkadaşlar. Arka dişlimizi de en küçüğe, yani en büyüğe geçirmiş oluyoruz. Buradaki maksadımız tellerin gerginliğini bitirmek arkadaşlar. En aza indirmek. İşleme başlamadan bunları yapmamız gerekiyor. Daha sonra vites telimizi aktarıcının bağlantısından sökmemiz gerekiyor. Burada alyan bağlantı yapılmış arkadaşlar. 5 numara alyanı takıyorum. Saat yönünü tersine doğru çevirerek gevşetiyorum. Tabi bu işlemi yaparken şu şekilde aktarıcıyı tutabilirsiniz arkadaşlar. Biraz gevşettikten sonra bakın teli yerinden çıkartabildim. Bu teli kullanmayacağım artık. Düzgünce yerinden çıkartabilmem için iç teli keseceğim arkadaşlar. Herhangi bir keski kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde kestim. Bizim vites kolumuz arkadaşlar kelebek vites dediğimiz vites sistemi. O yüzden telin bir koruması bulunuyor. Bakın şu bölümde arkadaşlar şöyle göstermiş olayım size. Bu artık vites koluna göre değişebilir ama kelebek viteslerde böyle bir koruma bulunuyor. Plastik arkadaşlar. Yıldız tornavidayı şu bölüme takıyorum. Saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Bakın şöyle bir parça arkadaşlar. Daha sonra vites kablosunun takıldığı şu bölümü arkadaşlar çekiyorum. Bakın şu şekilde. Şunu ileriye doğru ittirdiğim zaman çıkacak arkadaşlar. Şu bölümden iteceğim. Bakın oradan artık telin başlığı geldi arkadaşlar. Kendime doğru çekerek komple söküyorum.
Gördüğünüz gibi eski telimi arkadaşlar komple söktüm. Parçalı olan vites kablolarımı tek tek sökeceğim arkadaşlar. Bunları karıştırmayacağım çünkü uzunlukları farklı. Hazır değil. Yani bu sistemi biz kendimiz yapacağız. Şöyle çekiyorum. Arka vites kablosunu söktüm. Şurada bir parçamız var arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Yerinden çıkartıyorum. Bir de son olarak önde bir parçamız var. Şu bölümden çıkartıyorum. Diğeri de arkadaşlar vites koluna bağlı. Onu da sökmüş oldum. Şu anda 3 tane farklı parçamız var. Gördüğünüz gibi. Hepsinin uzunluğu farklı. Bunları ölçerek yeni kablolarımızı hazırlayalım. Yeni kablomuzun rengi arkadaşlar gördüğünüz gibi turuncu. Farklı olsun istedik. Siz de isterseniz bisikletinizin rengine uyumlu kablolar takabilirsiniz. Shimano'nun bir kablosu. Modelini arkadaşlar açıklama bölümüne atarım. İsteyen olursa alabilir. Shimano'nun parçalı kabloları da var. Ama ben parça kablo almak istemedim. Şöyle aşağı yukarı eşit olacak şekilde ölçüm yaparak keseceğim arkadaşlar. Burada keski kullanabilirsiniz. İlk vites kablomu kestim. İkincisini keselim. Şimdi Shimano'nun kapsüllerinden takacağım arkadaşlar uçlarına. Şu kapsülleri takmadan önce bakın. Şöyle bir sivri bir cisimle şu bölümleri arkadaşlar şöyle bir genişletiyorum. Bazen bu içindeki teller, bakın 3 tane farklı katman var. İçindeki teller içeriye doğru gidiyor. Kabloyu sıkıştırıyor. Hatta elinizden geldiğince düzgün kesin. Bakın. Şurada iç bölüm düzgün kesilmemiş. Bir daha keselim. Şimdi çok daha iyi oldu. Aynı işlemi hepsine yapıyorum.
Hepsinin uç bölümlerini açtım. Shimano'nun şu şekilde kapsülleri var arkadaşlar. Şu şekilde yerleştiriyorum. Elimle sonuna kadar bastırıyorum arkadaşlar. Biraz serttir. İyi bir şekilde oturması önemli. Değilse vites ayarında sonradan problem yaratır arkadaşlar. Vites teliniz gevşer. Yani yerine iyi bir şekilde oturtmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini hazırlamış oldum. Arkadaşlar Shimano'nun vites kablolarında genelde yağ oluyor. Burada tele yağ sürüp sürmemek size kalmış. Sürerseniz daha iyi çalışabilir. Özellikle kabloyu değiştirmiyor, sadece teli değiştiriyorsanız kesinlikle yağ sürmenizi tavsiye ederim. Çünkü yağ daha kolay bir şekilde telin çalışmasını sağlıyor. Telimi arkadaşlar şu şekilde şuradan içeriye doğru, burada küçük bir delik var. O deliğe bakıyorum, şöyle komple şu bölümden geçiriyorum arkadaşlar. Burada kanalına iyi bir şekilde oturması gerekiyor. Sonuna kadar çekin. Daha sonra ön parça vites kablomuzu takacağız arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz. İçinden geçiriyorum. Sonuna kadar çekiyorum. Teli iyice çekiyorum. Bunu da arkadaşlar yerine yerleştireceğim. Bakın burası iyi bir şekilde yerine oturdu. Tel de oldukça sıkı. Şurada bir bağlantı yeri vardı bakın. Oraya şöyle takıyorum. Burada kapsülün kanala iyi bir şekilde oturması gerekiyor arkadaşlar. Değilse vites teli gevşer. Bakın sıkı bir şekilde yerine oturttum. Vites telinin kablosunun içine girmeyi engelleyen, suyun özellikle arkadaşlar girmesini engelleyen şu şekilde parçalar bulunuyor. Özellikle sudan koruyor. Telin içine girmesini engelliyor. O parçayı araya takıyorum. Yani bunu takmak zorunda değilsiniz.
Eğer varsa takarsınız. Daha sonra ikinci vites kablomuzu takıyorum. İç telimi içinden geçiriyorum. Onu da yerine yerleştireceğim. Onun da yeri şurada arkadaşlar. Bakın. Onu da iyi bir şekilde yerine yerleştiriyorum. Kanala iyi bir şekilde oturması önemli. Bir diğer bölümde burasıydı bakın. Onu da sıkı bir şekilde yerine yerleştirdim. Son vites kablomu da takacağım. Telimi geçiriyorum. Birini bu bölüme, kanala arkadaşlar bakın şu şekilde oturtuyorum. Son olarak aktarıcının bağlantı yerine teli geçiriyorum. Teli boşluk kalmayacak şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bakın kabloların, özellikle kapsüllerin kanala oturması gerekiyor. İyi bir şekilde oturtmazsanız siz vitesi attığınız zaman buralar yerine oturacak. Tel tekrardan gevşer arkadaşlar. Yani iki emekli iş yapmamak için özellikle şu kapsüllerin kablolara iyi oturduğunu ve kapsüllerin kanala iyi bir şekilde oturduğuna dikkat edin. Öndeki vites kablosu da yerinde olmalı. Tel de arkadaşlar, telin başlığı da vites koluna iyi bir şekilde oturmalı. Bunların hepsi iyi. O zaman arka aktarıcımıza telimizi takabiliriz. Burada bir kanal var. Oradan teli geçiriyorum. Ya da arkadaşlar şu şekilde takabilirsiniz. Şöyle. Teli iyi bir şekilde gerdiniz. Daha sonra alyanı takarak saat yönüne doğru çevirebiliriz. Saat yönüne doğru çevirerek sıkıştırıyorum. Bu kadar sıkıştırmam yeterli. Daha sonra çalışmasını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde çalışıyor. Son olarak telin fazlalığını keseceğim ve ucuna kapsül takacağım. Kapsülümü yerleştiriyorum. Herhangi bir keski yardımıyla şuraya basabilirsiniz ya da penseyle. Gördüğünüz gibi tel kapsülümü de taktım. Telin ucu açılmayacak. Teli arkadaşlar janta girmeyecek şekilde ayarlayın. Biraz daha kısa da kesebilirsiniz.
Vitesi 1'e aldığınızda tel içeriye doğru girmesin. Sonra vites kolundaki koruma vidamızı takalım arkadaşlar. Yerine yerleştiriyorum ve saat yönüne çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arka vites telimizi ve vites kablomuzu değiştirdik. Şimdi aynı işlemi ön tarafa yapalım. Ön vitese başlıyoruz. Yine 5 numara alyan anahtarımı takıyorum. Saat yönünün tersine doğru çevirerek gevşetiyorum. Şu telin geçiş yerlerine bakın arkadaşlar. Model model değişebilir. Mesela bu SRAM üstten bağlantılı. Bazıları alttan gelir. Yani sökmeden önce nasıl bağlantısı var ona bakın. Şuradan telimi kesiyorum. Şu bölümü çekiyorum. O kadar yerine oturmuş ki çok zor. Bakın ne kadar kirlenmiş. Vites kablomu yerinden çıkartacağım arkadaşlar. Bakın geçtiği yerlere bakın. Teli şu şekilde şuradan asılalım. Yerinden çıksın. Birinci vites telimi çıkardım. Şu noktada bakın paslanmış. Aynı şekilde vites kolundaki koruma vidasını söküyorum. Kablomu vites kolundan çekiyorum. Kablomu yerinden çıkardım. Telimi itekliyorum arkadaşlar. Bakın buradan çıktı. Komple söküyorum. Kablolarımızı ölçelim ve ayarlayalım.
Gördüğünüz gibi iki adet kablomu hazırladım. Telimizi ilk olarak takalım. Telimi takıyorum. Teli kablodan geçireyim. Kapsülü yerine oturtuyorum. Şurası bakın. İyi bir şekilde otursun. Daha sonra kapsülü yerine oturtuyorum arkadaşlar. Bakın şurası kanalı var. Dediğim gibi iyi bir şekilde yerine oturması önemli. Daha sonra sudan korumak için küçük parçalar vardı. Onları takıyorum. Dediğim gibi bunlar olmak zorunda değil arkadaşlar. Arka kablomuzu takıyoruz. Arkadaşlar bu kabloyu buradan geçirmek gerekiyor. O yüzden kapsülümü sökeceğim. Teli geçirdikten sonra takacağım. Burada herhangi bir kanal yok. Kablo komple geçiyor. Kapsülümü tekrardan takıyorum. İyi bir şekilde yerine oturttum. Telimi kanaldan geçiriyorum. Şuradan da geçiriyorum. Kapsülü yerine oturtuyorum. İyi bir şekilde. Telde ve kapsüllerde herhangi bir boşluk olmamalı. Saat yönüne doğru çevirerek sıkıştırıyorum.
Deneyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalışıyor. Telin fazlalığını kesiyorum. Ucuna kapsülü taktım. Gördüğünüz gibi kapsülü de sıkıştırdım arkadaşlar. Tabi bu işlemleri yaptıktan sonra en son vites ayarı isteyebilir arkadaşlar. En son vites ayarı yapılması gerekiyor. Bugün de ön ve arka vites telini ve kablosunu değiştirdik. Lütfen bu tip videoların gelmesi için videomuza beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.